Merhaba, daha önce nane ve kekikle başlayan esansiyel yağlar serimize bu bölümde de lavanta ile devam etmek istiyorum. Lavanta yüzyıllardır insanlar tarafından kullanılan ve sevilen bir bitkidir. Lavanta esansiyel yağı bitkinin çiçeklerinden elde edilir. Birçok kozmetik ürününde, aromaterapide ve parfümlerde kullanılır. Lavantanın ana kimyasal bileşenleri linalil asetat, linalool ve karyofilindir. Bu kimyasallar lavantanın kendine özgü hoş ve güzel kokularını oluşturan temel bileşenlerdir. Lavanta ekstratı lavanta bitkisinin çiçeklerinden elde edilir demiştik. Lavantanın karakteristik kokusunu taşıyan bir yağdır. Lavantanın hoş ve çiçeksi kokusunu, tatlı kokusunu linalil asetat oluşturur. Linalool ise yağın en önemli bileşenlerinden biridir. Rahatlatıcı, çiçeksi ve hafif odunsu bir kokusu vardır. Karyofilin ise lavantanın bazı tıbbi özelliklerinden sorumludur. Hafif baharatlı, odunsu bir koku olarak katkı sağlar. Lavanta kokusu insanlar üzerinde birçok olumlu etkiye sahiptir. Öncelikle lavanta kokusu genellikle sakinleştirici ve rahatlatıcı olarak değerlendirilir. Bu nedenle stresi azaltır ve ruh halini iyileştirir. Uyku halini de teşvik eder. Ayrıca lavanta kokusu migren ve baş ağrısının da iyileşmesine fayda sağlar. Bununla birlikte lavantanın kokusu sadece duyusal bir deneyim değil, aynı zamanda duygusal bir deneyim de sağlar. Genellikle dinginlik ve huzur, ayrıca ferahlık hissi verir. Aromaterapide lavanta yağı çeşitli şekillerde kullanılabilir. Bu yağ masaj yağlarında, banyo tuzlarında, difüzörlerde, spreylerde kullanılır. Ayrıca lavanta yağı cilt bakımında da yaygın olarak kullanılır. Çünkü cilt için yatıştırıcı ve yenileyici özellikleri vardır. Sonuç olarak lavantanın kimyasal bileşenleri olan lavanta ekstratı, linalil asetat, linalool ve karyofilin bitkinin hoş kokusunu ve faydasını oluşturur. Sakinleştirici, rahatlatıcı ve zihinsel olarak canlandırıcıdır. Bu nedenle lavanta esansiyel yağı, lavanta kokulu ürünler geniş bir kullanıcı kitlesi tarafından tercih edilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu hakkında ayrıntılı bir bilgiye tadintarifi.com doğal beslenme sekmesinde lavanta kısmında bulabilirsiniz. Lavanta ile ilgili yazının başlığının altında bulabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan ve YouTube'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.